He. He he. He he. Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Arkadaşlar yine yağmur başladı. Tam koyunu çıkarmak üzereyken yağmur tuttu. Rabbim hayırlısından versin. Şöyle bir çekelim bakalım. İnşallah yağmurda güzel anlar yaşatabiliriz size. Güzel bir video çekebiliriz. Koyunlar da çıkmam diyor. Tam çıkacakken yağmur başladı. Aslında bu havada bir şey olmaz. Hani ince yağıyor ama çıkmadılar. Şöyle bir yağmur izleyelim. Ee, biz de koyunların içinde kaldık. Bakın geri geliyorlar. Tam çıkmışlardı. Maşallah maşallah Rabbimin hikmeti. Kızım haydi bir çıkın yıkanın bakalım ya. Hadi bak. Şşş. Koç iş başında. Ha, benim koyun yürülüyor.
Arkadaşlar maşallah güzel yağıyor. Bir taraf güneş, bir taraf bulut. Telefonda tam bilmiyorum su geçirmez mi ama büyük ihtimal su geçirir. Yine de biraz çekelim şöyle dışarıdan. Yağmur olunca zor zoruna çıkardım. Biraz hafifledi. Ondan çıktılar. Şöyle aşağı mahalleye doğru gideceğiz bakalım. Koyunla beraber. Taş evlere baksanıza. Taş evler bir başka. Elma ağacı da var burada. Bir tane kırmızı elma var. Koyun nerede paşa? Koyun nerede? Koyun nerede? Önceki yağmurda arkadaşlar şu alanı görüyorsunuz şu. Buraya bir şeyler biriktirmiş. Bayağı bir sel olmuş. Şu alan komple kıpkırmızıymış. Evet, bu arada hep manzara videosu oluyor ama inşallah sıkılmıyorsunuzdur. Ama buraya ilk defa çıktım. Şuradan bir çekim yapalım dedim. <clears throat> Koyunu ta şuradan <clears throat> yönlendirdim yan yan. Ucu bayağı bir gitti. Arkası burada görüyorsunuz. Koyuna tepeden bakıyorum. Tabi burayı seçtim, hem videoda çekeyim de ondan ziyade koyunları da takip edeyim diye. Tabi sizlere de güzel anlar yaşatmak istediğim için bir yandan. Yayla şurası arkadaşlar. Şu tepe Mısır piramidi gibi görünüyor buradan. Yakından o, o kadar şey değil, sivri görünmüyor da. Buradan öyle görünüyor yaylanın içindeki tepe. Şurası.
Dişi köpek önde, cesur şurada bir yerdeydi. Hemen şu altımızdaydı. Koyunun arkasına iyi bakıyor. Koyun ta arkadaşlar bir ucu şurada. Koyun neredeyse bir ucuyla bir ucu arasında beş yüz metre var herhalde. Bir ucu da ta şu arada. Şöyle bir şu tarafı da çekelim. Şurası Çat Yaylası, Çağlayan Yaylası. Biraz daha tepeye çıkalım bakalım. Önüne zor geçtim arkadaşlar. Sanki aşağıda başka bir sürü var gibi. Burayı geri döndürdüm tabii orada gelsin diye. Değilse uçup gidiyorlar. Ot da var. Şu an döndürünce ama çakıldılar. Ha şöyle ya. Bıraksam ta nereye varacaklar? O video çektiğim yerden buraya koşarak geldim. Şu karşıdaydım. Koyundan erken geldim bugün. Hasan abi yerime gitti. Ben size video çekeyim dedim. Bir yemek videosu yapalım dedim. Uzun zamandır akşam yemeği videosu yapmıyorum. Manzaramız böyle yine bulutlar geliyor ama hayırlısı bakalım, akşama toparlanıyor gibi. Tabii ilk önce paşamızı bir doyuralım. İlk önce onun yiyeceğini hazırlayalım. Ateşi yaktım. Peynir suyu koydum arkadaşlar. Onunla arpa ununu karıştıracağım. Paşayı bir doyuralım. Ondan sonra da kendi karnımızı doyuralım. Paşamızın yalını yaptık arkadaşlar. Kralın yalı. Oğlum bak tadına da biraz beklemen gerekecek herhalde. Çok soğudursam da cıvı olacaktı. Hava soğuk zaten. Birazdan soğur yersin. Şimdi kendi yemeğimize geçelim artık. İneklerimiz de gelmiş. İnekler maşallah arkadaşlar, yağmurlar başlayınca karınları iyice doymaya başladı. Tabi otlar yumuşadı. Yumuşayınca sarı otlar da yiyorlar. Karınları maşallah iyice doyuyor. Balığımızı pişirmeye başlayacağız. Isınmış mı anne ya?
Isındı oğlum herhalde, dur bakalım.
Ufak kılçık var mı bunda?
Vallahi oğlum bakacağız olsun.
Hani maşa getirmedim mi?
Getireceğim. Evet, iyi.
Satını elleme, döktürme lan oğlum.
Bayağıdır akşam yemeği videosu çekmiyordum herhalde. Arkadaşlar. Anne koyacak bir şey de getir bunları.
Tamam. Masa buradan kaybolmuş lan.
Ya kolay yerde peçete var mı?
Var. Masa kaybolmuş oğlum. Bu kaptan da açtım bak. Ha buldum. Buldum.
Kusura bakmayın arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Şimdiden söyleyeyim. Arada bir böyle nadir, ayda bir, ayda bir bile değil herhalde. Bu şekilde video pek paylaşmıyorum da. Ha, çayla yumurta olsun, onları paylaşıyoruz. Çayla kızartmadır. Onları sürekli paylaşıyoruz. Şöyle bir tavaya yaklaşalım bakalım.
Aman oğlum tavanın sapını döktürüyor.
Közde pişen yemek bir ayrı oluyor arkadaşlar. Ne olursa olsun hani. Ben tüpte piştiği zaman fazla yiyemiyorum ama közde piştiği zaman bizde genelde yemekler közde pişiyor.
Düzgün at oğlum bu. Kuyruğundan tut, düzgün koy. Sımsıkı koy tavaya.
Tamam anne.
Kaybolmasın.
Balıklar yanacak gibi, ateşimiz de farlı yanıyor biraz.
Yaparsın oğlum. Öğrendim.
Tamam anne.
Yok yok abi. Kapına dikkat et.
Çay suyunu koymamışız.
Evden doldur oğlum.
Yo, var burada, var. Var anne, var.
Tamam.
Kara çaydanlık da ufaktan tıngırdaya dursun. Yemek olana kadar.
Tamam.
Evet, birinci tur işte arkadaşlar.
Çok güzel.
Bir de çıkaralım bakalım.
E oturuyor.
Ah, balığı da düşürdük. Külden bir şey olmaz herhalde ya. Olmaz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balıklarımız kıpkınalı oldu. Tadına mı bakacağım baba?
Vallahi limon sıkmadan bakalım.
Bak bakalım. Acıktın herhalde.
Gündüz onu acıkmadım oğlum, bir parça kölle ettim. Bir de bekletmek akşama da bana.
Ayağını topla şu tarafa. O tarafa mı koyacağım? Kamera.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Soframız böyle. En güzeli tek çeşit yemek yemek arkadaşlar. Benim bildiğim en sağlıklısı bu şekilde. Yani her şeyden doldurmak, doldurmak yerine örneğin bir pilav olabilir, balık olabilir. Buna benzer çeşit ne kadar az olursa sağlık o kadar fazla diye düşünüyorum. Eskiden mesela ortaya bir tarhana çorbası konurmuş. dört beş kişi sadece o çorbayı içerlermiş. Yanında artık tarhananın yanında ayran olmaz da başka bir yemek olup da yanında ayran olurmuş. O şekildeymiş. Bizde balığımız var, salata, yanında bir acı sosumuz var fazladan. Bu da tatlımız aşure.
Allah bereket versin. Rabbimin verdiği nimetlere şükürler olsun. Her zaman, her daim. Yemek yerken pek çekmiyorum biliyorsunuz. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.